Merhaba sevgili kardeşlerim. Üniversal seri motorun sürücü kartının tasarımına kaldığımız yerden devam edelim. Eğer ki bakır yollarında beğenmediğiniz noktalar varsa onun üzerinde duralım, değiştirelim. Şimdi selection moddayım sevgili kardeşlerim. İlk olarak şunu silmek istiyorum. Bağlantı kaldı dikkat ettiyseniz. Yolunu sildim. Şurayı da silmek istiyorum. Şurayı da silelim. Şu üç elemanın yerini değiştirmek istiyorum. Evet. Şunu şöyle getirmeye çalışacağım. Şurayı da silmemiz lazım tabii ki. Bunu da silelim. Şunu da silelim. Şöyle getirebiliriz. Biraz daha yaklaştırabiliriz hatta. Şunu da yaklaştırabiliriz. Şöyle. Evet. Tamam. Gayet oldu. Şimdi tekrar track moda uğruyorum. Dikkat ettiyseniz T O yetmiş olarak geldi. İsterseniz inceltip kalınlaştırma ihtimaliniz de mevcut. İşaretledim gördüğünüz gibi. Evet. Tekrar işaretlendi. Birinci yolumuzu yaptık. Şu A işaret işaretlendi gördüğünüz gibi. Evet. Şuraya geldim. Şu iki numaradan işaretlendi. Şöyle aşağı indim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. İki tane yolumuz kaldı. Şunu şöyle getirebiliriz. Evet. Şuradan şunu da götürdüm. Bir tane yolumuz kaldı. Şurada onu da yapalım. İşaretlendi. Gördüğünüz gibi hedef noktada işaretlendi. Tamam. Şunu, şunun yolunu değiştirebilirsiniz veya drag yapabilirsiniz bu sefer. Biraz drag yapalım. Evet, şu şekilde olduğumu beğenmedim. Kontrol Z ile geri aldım. Silmek isteyebilirsiniz. Veya kalsın, çünkü gayet güzel olmuş zaten bu. Sıkıntı yok. Şunu değiştirebilirsiniz. Bunu siliyorum tamamen. Tekrar track moda uğradım. Şöyle, şöyle, şöyle geldim. Evet. Şimdi beğenmediğim bir nokta kalmadı sevgili kardeşlerim. Gayet oldu. Evet. Bundan sonra yazılarımızı yazabiliriz. Şurası J bir A C iki yüz yirmi volttu. Hemen A harfini tıkladım. Daha sonra bottom copper'a tekrar geldim gördüğünüz gibi. A C iki yüz yirmi volt diye yazmaya çalışayım.
sıfır bir sıfır bir inç OK dedim. Ters yazmış olması lazım zaten. Gayet oldu mu? Oldu. Evet. Daha sonra daha sonra şunun yazısını yazmaya çalışıyorum. Seri motorumuzu buraya yerleştireceğiz. Motor veya lamba diyebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Dimmer devresi için de uygun zaten. Veya yük diyebilirsiniz. Ben motor için tasarlamıştım. Onun için motoru buraya takacağım. Universal seri motorum. Evet. Daha sonra başka yazacağımız adımızı yazarız sevgili kardeşlerim. Adımızı yazarız. İlk önce yalnız e, iki D Grafik Box moda bir uğrayalım. Daha sonra Board Edge'e de uğrayalım tabii. Önceki yaptığımızı artık silmek isteyebiliriz. Şu şekilde getirelim. Delete yaptım. <clears throat> Şunu azıcık da kenara alabilirdik. <clears throat> Daha sonra bunu da azıcık içeriye alabiliriz. Evet. Bu şekilde getirdim. Şimdi artık ölçelim kartımızın boyutunu. Mezromuzu aldık elimize. Yine board edge olsun. elli yaklaşık beş santim. Şurası da kırk altı milim, yani dört buçuktan daha fazla. dört buçuğa düşürebiliriz. Evet. dört buçuğa beşlik bir kart tasarımı yaptık sevgili kardeşlerim. İsmimizi de yazarız. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim.